Merhabalar arkadaşlar, benim adım Göktuğ. Bugün sizlere arkadaşlar bir videomuzda PES iki bin on beşe indirmiştim. Şimdiki videomuzda ise arkadaşlar size PES iki bin on üçe indireceğim. Hani PES serisini indirebilirim sizlere. Burada indir butonu var, ona tıklıyoruz. Ee, ben size verdiğim linkte indir butonuna tıklıyoruz. Şimdi yeni bir sayfa karşımıza gelecek arkadaşlar. Ee, orada indir yazısı var. Ona, buna da tıklıyoruz. Bak şöyle. Buna tıklıyoruz. Altta bir şey şu iniyor arkadaşlar. Ben indirdim. O yüzden ım, iptal ediyorum. Arkadaşlar şifre isteyecek sizden açarken. Şifremiz w w w bakın şöyle nokta saglam indir nokta. Neyse arkadaşlar, bakalım doğru yazmışım. W w w nokta saglam indir nokta net arkadaşlar, siz de doğru yazın. Eee Ee, arkadaşlar ben PES iki bin on beş indirdim ama benim için PES iki bin on üç daha bir güzel. Ee, evet arkadaşlar çıktı. Burada dizini çıkart bölümü var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada hemen hemen. Buna tıklıyoruz. Burada arkadaşlar yerel X D var. Ona tıklıyoruz. Adını da bunun e, e, Evaluation diyorum. La Tion Evaluation yani. Bakın şöyle. Yazdım. Yerel X D'nin içine kuruyorum. Tamam diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dosyam RAR'dan çıkıyor. E, ben e, videomu kısa bir sürede durduruyorum. Sonra yine beraber olacağız. Arkadaşlar benim klasörüm RAR'dan çıktı arkadaşlar. Şimdi bilgisayarıma geliyoruz. Nerede bilgisayarım? Evet. Yerel X D var. Ona giriyoruz. Sonra bakın şurada ne Evaluation yazacak. Ona giriyoruz. Evaluation yazacak. Buna giriyoruz. Şimdi benim oku klasörü var. Burada e, oyunu kurtaracak arkadaşlar. E, şurada e, pro, şurada bir şey var gördüğünüz gibi. E, çalıştır diyoruz arkadaşlar burada. Hmm, buradan next diyoruz arkadaşlar. Next diyoruz. Şimdi burada bir kod isterse arkadaşlar. Bakın e, C D K var şurada bakın. Burada arkadaşlar yazıyor. Neymiş? S H V Y. Büyük harflerle S H V Y. S H V yazıyoruz. İkincisi neymiş? üç L dokuz. Arkadaşlar üç L dokuz. Öbürü neymiş? T M N T M N H yedi K beş L yedi K beş L arkadaşlar. Öbür şey arkadaşlar neymiş? J N yetmiş üç, tamam. E, J N e, yetmiş üç arkadaşlar. Bunun da şeyi, bunu da yaptık arkadaşlar. Sizde de C D K oluyor, olur. Next diyoruz. Buradan ee, Buraya tık, e, tıklatıp hmm, şunu tık yok, buna tıklayacağız arkadaşlar. Ee, evet, bakın şurada çıkacak yerel liste. Adını da e, dakika. Aslında iyiydi ya. Ration yok. Cancel diyelim, bir daha next diyelim. Install diyoruz arkadaşlar. Gelen bildirimi evet diyoruz. Arkadaşlar istediğiniz e, yere kurabilirsiniz oyunu. Ben yerel listenin içine kuracağım. Kuracağım. Hem eğer bulamazsam onu kurulduğu klasörü, zaten oyun ismi masa üstüne çıkacak. Zaten orada şey var ya arkadaşlar. Eee ya sağ tıklayıp e, dosya konumuna şöyle oradan da bulabiliriz rahatça. Şimdi ben kısa bir süreliğine videoyu durduruyorum yine. Sonra görüşeceğiz arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Benim kurulumum tamamlandı arkadaşlar. Şurada hemencek arkadaşlar finish var. Ona tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar diyor oyunun kurulu olduğu kurulumu e, tamamladıktan sonra diyor crack klasöründeki bulunan dosyaları diyor. Oyunun kurulduğu klasörü atıp mevcut dosyaları değiştirin diyor. Tamam. E, şimdi crack'a giriyoruz arkadaşlar. E, buradaki dosyalar var ya. E, alıyoruz böyle kopyalıyoruz arkadaşlar. İkisini kopyalıyoruz. Geliyoruz geliyoruz. E, ben hangisini e, bir dakika, mas şurada masa üstüne çıkmış. Şuradan şunu atayım. Ben burada bulamadım arkadaşlar. E, ben şöyle yapıyorum. Bakın masa üstüne gelmiş. Hatta kısa yol yaptım. Burada bulamadım masa üstünde. Hemen burada varmış. Hemen buraya attım. Hemen bunun dosya konumunu açayım arkadaşlar ben. Dosya konumunu açayım be. Lan ne yapıyorsun oğlum ya? Dosya konumunu açalım. Eee dosya konumu şurada. Abi dosya konumunu açsana şunu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunun dosya konumunu açalım. Bunun dosya konumunu açıyor bunu sen. Ee, bir dakika özelliklere girelim. Allah Allah, özellikler şurada var. Burada dosya konumunu açacağız arkadaşlar. Bakın. Ee, nerede bunun şey ya? Ee, nerede bunun dosya konumu? Ee, yok ki. Settings, settings değil ya. Allah Allah. Arkadaşlar bunun dosya konumunu ben bulamadım ya. Da. Ee, işte denetle diyor, Allah Allah ya. Tam bulamadım ben bunun dosya konumunu. Acaba Derel X T değil. Ama C'ye kurdu galiba arkadaşlar bunu kesin. E, program Flash'te mi acaba? Çünkü ben D'ye kuracaktım. Eğer bulamazsam en baştan kuracağım galiba. Tam birini de bilmiyorum da. Allah Allah. Yerel X'te. Tamam. Yerel X'te program Flash'te mi acaba? Bir bakayım bir de şuna ben. Arkadaşlar. Konumu tamam. Bu konumu bu da.
Ha, bu mu acaba? Bunun dosya konumu. Ha tamam arkadaşlar, buldum dosya konumu, tamam. Buldum dosya konumunu arkadaşlar, bakın. E, burada konum var ya, buna giriyorsunuz. Sonra proje Pro on üçün dosya konumu var. Buraya açıyorsunuz. Ve buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar artık. Ve burada kopyala ve değiştir diyorsunuz. E, buraya devam diyorsunuz arkadaşlar. Ve kopyalanıyor diyor. E, şimdi arkadaşlar crack'imiz bitti. Bakalım açılıyor mu? İlk bir bakalım arkadaşlar. Yanlış yere mi kopyaladık? Ne yaptık? Hayır arkadaşlar, yanlış yere falan kopyalamamışız. Şimdi arkadaşlar bitti mi? Bitmedi. Şimdi oraya da yaptık. Ama bize burada Türkçe yamayı vermemişler. E şimdi biz Türkçe yamayı değil de Türkçe spikeri yapacağız. Hem Türkçe yamayı hem Türkçe spikeri. Ama ben bunu internetten indireceğim arkadaşlar. Onun da size linkini vereceğim. Hem PES iki bin on üçe nasıl indirilir onun linkini. Hem de e, Türkçe Türkçe e, şeyini de Türkçe spiker spikeri de vereceğim linkini. Ama önce ben videoyu kısa bir süreliğine durdurayım. Onun sitesini bulayım ben. E, Türkçe yamanın, e, Türkçe e, spikerin Türkçe spikerin e, şeyini filan e, kurulumunu filan beraber docs crack crack'ini filan yapacağız beraber. Ama videoyu azıcık bir durduruyorum. Sonra yine link yani e, do şeyin sitesini bulayım e, onun Türkçe e, spikerin. Sonra yine beraber olacağız. Merhabalar arkadaşlar, benim adım Göktuğ. Arkadaşlar ben siteyi buldum arkadaşlar. Şöyle bir sayfa çıkacak karşınıza size de. Şurada hemen indir bir butonu var arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Ee, şimdi arkadaşlar e, sayfanın açılmasını bekliyoruz hep beraber. Ee, şurada e, indirilmez. Şurada tekrar indir buton var. Ona tıklıyoruz. Böyle inmiyor. Çok bazı şeylerde inmiyor. Ben de inmiyor mesela şu anda. İndiriliyor diyor ama inmiyor. Otomatik başladı mesela tekrar indir tıklıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar indir tıkladığımızda şöyle bir e, rarımız iniyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben videoyu yine bir kısa süreliğine durduruyorum arkadaşlar. Sonra yine beraber bu doluncaya kadar durduruyorum. Sonra yine beraber olacağız inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar benim e, dosyam rardan çıktı arkadaşlar. E, şuna tıklıyorum. E, şifre istemiyor. E, iyi oldu mu şifre istemedi. Evet arkadaşlar <clears throat> şimdi ben oku var galiba, öyle bir şey var. Bu yapılacaktır. Kurulumdan sonra unutmayın. Kurulum yazıyor. P T P T S beş kurulum yazan.
Bir dakika arkadaşlar. Yani tamam anladım. Galiba bir dakika şunları tıklayayım da bir şey var mı diye. Tamam yok tamam. Şunda spiker kurulum. Evet arkadaşlar şurada spiker kurulum var arkadaşlar. Onu tıklıyorsunuz. Ona tıklıyorsunuz ve bekliyoruz şu anda. Spiker kurulum yer var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Ee, şimdi bir şey oldu galiba. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ee, genel bildirim arkadaşlar. Evet diyorum. Ee, evet diyorum. Ee, bekliyorum şimdi. Evet arkadaşlar şu anda yüklenecektir. Ee, tamam sitesi oluşmuştur. Tamam diyor diyoruz. Burada ileri devam diyoruz. Devam diyoruz. Ee, burada yerel X D'yi seçiyoruz. Evet, yerel X D'yi seçiyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yerel X D'yi seçiyoruz. Tamam diyoruz burada. Adına da e, Türkçe spiker yazıyorum. Bunun adını da arkadaşlar. Türkçe e, spiker yazıyorum bunun adını da. E, Türkçe spiker PES iki bin on üç yazıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, sonra e, kuruluma, kuruluma başla diyoruz. Yani bu klasör bulunma klasör oluşturuldu. Tamam diyoruz. Diyor e, klasör oluşturuldu diyor. Evet arkadaşlar e, yüklendi şu anda. Başarılı yüklendi. Tamamla diyoruz bundan sonra. Evet arkadaşlar şimdi e, bizim kurduğumuz yere geliyoruz. Yani Realix'te. Yani neresi ora? Bakın Türkçe spiker PES iki bin on üç yere tıklıyoruz. I M G var burada. E, şimdi arkadaşlar e, dik yansıması mı ne? Ne dik yansıması ya? M G var da tamam da. Ha tamam. Şimdi arkadaşlar bu dosyayı arkadaşlar geliyoruz tamam mı? Bu dosyayı kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyalıyoruz. Sonra oyunun kurulu olduğu klasör e, Yerel X D'de program files var. Ona geliyoruz. Sonra arkadaşlar şurada Konami dosyası olacak. Bakın şurada Konami var. Ona tıklıyoruz. Sonra Pro Evolution Soccer iki bin on üç var. Ona tıklıyoruz. Sonra I M G var. Ona tıklıyoruz. Ve sonra da arkadaşlar buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şurada yani boş, yanında boşluk var. Ona sağ tıklıyorum. Buraya yapıştır diyorum. Buraya arkadaşlar kopyala ve değiştir diyorum. Devam diyorum. Şu anda gördüğünüz gibi altı ee, bakalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, dosyam kopyalandı. Şimdi bakalım olmuş mu diye bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle, öncelikle artık bunları kapatabilirim umarım. Evet arkadaşlar şimdi bunları da kapattım. Ee, bunu da kapattım. Şimdi PES iki bin on üçe gireceğim. Bir maça gireceğim şimdilik. Arkadaşlar. Çalıştır diyeceğim. Bakalım PES iki bin on üç.
E, köyümüz e, Türkçe spikerimiz olmuş. Bu maça bakalım ilk. E, ilk maça girelim ama öyle öyle kafadan atacağım, seçeceğim arkadaşlar. E, şimdi Konami'si çıktı. Sonra burada e, ne diyor? Ben hangi tuşa bassın diyor. Tamam. Zorluk seviyesi orta seviye olsun. İleri diyelim. Veriler bir olsun. Tamam tamam abi. Tamam ve tamam abi. Kaydediliyor diyor. Kayıt tamamlandı diyor. Ağ ortamı test ediliyor diyor arkadaşlar. Çünkü yeni başlıyorum ya, bunlar der tabi. Biraz uzun sürecek ama olsun. Ee, daha çok şeyimiz var. Hadi inşallah olmuştur. Ee, emimizi de alırız geriye. Ee, bunları geç abi geç. Ya abi ya bunlar ne ya abi ya bunlar ne ya. Geç şunları geç. Arkadaşlar pardon, hep yanlış şeye giriyorum. E, o yüzden bundan bir çıkayım ben, bir üst menüye gideyim. Bunlar e, insan yanlış yere girdim. Üst menüye gidelim. Evet, sen ve kaydet. Tamam, şimdi arkadaşlar maça giriyoruz. Gösteri maçına giriyoruz. Tamam diyoruz. E, ben öylesine bir maç seçiyorum. Bunu seçiyorum. Ben de bu da bunu seçsin arkadaşlar. Başlama vuruşuna tıklıyoruz. İnşallah olmuştur.
Wembley Stadından canlı yayınımıza başlıyoruz. Ali Kerim Öner hemen yanımızda. Maç boyunca değerli yorumlarıyla bizlerle olacak.
Arkadaşlar diyorsunuz siz değil mi?
Müthiş heyecanlı bir mücadele olacak bence. Herkese, tüm futbol tutkunlarına merhabalar.
Evet arkadaşlar, siz de e, spik, Türkçe spikerimizin sesini duydunuz arkadaşlar. Arkadaşlar e, o yaptık bu Türkçe spikerimizde arkadaşlar. Oyundan çıkayım ben. Türkçe spikerimizi de yaptık arkadaşlar. E, artık arkadaşlar e, öbür videolarımızda görüşürüz. Bakın ben e, oyundan Türkçe spiker yaması yoktu ama ben kendim indirdim. Size ne, kimin için indirdim? Sizler için indirdim. Daha zevkli oyun olsun diye indirdim. Bunun emeğini karşılığını alırım arkadaşlar inşallah. Lütfen arkadaşlar e, abone olmayı, özellikle özel ab, yorum atmayı, abone olmayı de e, geçelim. Özellikle de yorum atma, ay pardon, abone olmayı unutmayın. Bakın sizler için ne yaptım arkadaşlar. PES on üçü indirdim, Türkçe spikeri indirdim. Siz duydunuz, kanıtladım sizlere. Yani olmuş mu diye kanıtladım sizlere. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Ee, şurada bir şey çıktı. Ee, şöyle Windows güvenlik duvarı diye. Eğer size de böyle bir şey çıkarsa arkadaşlar erişime izin ver deyin. E, ve biter. E, arkadaşlar e, öbür videolarımızda görüşürüz. E, abone olmayı unutmayın güzel kardeşlerim. E, tabii görüşürüz.